Bölgesinden bulunan vatandaşlarımızdan afet bölgesi dışına gitmek isteyenlerle ilgili olarak yoğun bir şekilde tahliye çalışmalarımız devam ediyor. Bununla ilgili olarak yapılan çalışmaları daha önceki hem basın duyurumuzda belirtmiş hem de ilgili valiliklerimize de bir duyuru olarak ve mesaj olarak çekmiş ve onunla ilgili olarak altyapıyı hazırlamıştık. Tahliye ile ilgili olarak bütün illerimizde, on ilimizde de depremzede vatandaşlarımızın, afetzede vatandaşlarımızın başvuracakları tahliye merkezleri oluşturulmuş. Bununla ilgili olarak da jandarmamız genel yetkili olarak Türkiye Afet Müdahale Planı çerçevesinde görevlendirilmiş. Yeterince personel ve altyapıyla birlikte vatandaşlarımızın kolaylıkla gidebilecekleri şehir merkezlerindeki yerler bu alanlar olarak tercih edilmiş ve bu ilan edilmişti. Buradaki muradımız şudur. Vatandaşlarımız kendi imkanlarıyla, kendi imkanları da yoksa orada bizlerin hazırlayacakları uygun vasıtalarla bu demiryolu, havayolu, karayolu, bazen de e, deniz yoluyla tahliye imkanlarına sahibiz. Her ilde farklı imkanlar, farklı olasılıklarla vatandaşlarımızı göndermeye çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın öncelikle tahliye merkezlerine gidip oraya bir başvuru yapmalarını ya da bildirimde bulunmalarını istemiştik. Bu bildirimden sonra kendisinin isim ve kimlik numarası sisteme giriş yapılıyor ve hangi ilde hangi konaklama merkezine gideceği karşı tarafta, diğer tarafta tahliye edeceğimiz illerde hazırlamış olduğumuz barınma merkezi komisyonları tarafının masasına düşmektedir. Vatandaşlarımız gittikleri zaman direkt ya kendi imkanlarıyla ya da bizim sunmuş olduğumuz ulaşım imkanlarıyla gittikleri zaman orada hiçbir mağduriyet yaşamadan kendilerine önceden hazırlanmış olan barınma merkezlerinde konaklama imkanları kendilerine sunulmaktadır. Bu bildirimin dışında bundan habersiz olup giden vatandaşlarımız var. Afetzedelerimiz var değişik illerimizde. Bunların da yine valiliklerde oluşturduğumuz komisyonlara müracaat etmeleri durumunda ikamet bilgileri kontrol edilerek kendilerine uygun barınma imkanları yine sunulmaktadır.
Vatandaşlarımızdan herhangi bir şekilde afetzede olduklarına ya da bazı bas, basın organlarında depremzede bilgi kartı isteniyor şeklinde bir e, yanlış, bizim istemediğimiz bir belge isteniyor şeklinde değişik e, değerlendirmeler var. Herhangi bir belge istemiyoruz biz. Gittikleri zaman ikamet bilgileri sorgulanarak vatandaşlarımıza uygun barınma imkanları sağlanmaktadır. Burada özellikle altını çizmek istediğim mesele şu. İllerinde tahliye noktalarına gitmelerini şunun için istiyoruz. Herhangi bir mağduriyet yaşamasınlar. Gittikleri yerlerde zaten bir e, mağduriyet yaşamış durumdalar. Gittikleri illerde de kendileri karşılansın ve uygun imkanlarla misafir edilsin istiyoruz. Bunun için de bütün ülkenin kapasitesi, illerin kapasitesi belirlendi ve bunun sorumluları e, ve bunu karşılayacak komisyonlar belirlendi. Ve il, il sayımız sekiz ilden başlayarak gelen taleplere doğrultusunda giderek kapasite artırılıyor. Özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Herhangi bir belge istemiyoruz biz. Vatandaşlarımızın da bundan sonra bulundukları illerdeki tahliye noktalarına bir bildirimde bulunmaları hem bizim işimizi çok kolaylaştıracaktır hem de kendileri açısından e, kolaylaştırıcı bir işlem olacaktır. Bir diğer konu, özellikle bizim tahliye ettiklerimiz ya da bizim dışımızda tahliye olup buraya gelen, batı illerine gelen ya da doğudaki illere giden depremzedelerimiz var. Bunlar herhangi bir hak sahibin hak kaybına uğrarım diye yine bazı sosyal medyadaki dezenformasyonlardan kaynaklı geri dönmek istedikleri şeklinde ya da geri dönüş yapma noktasında bilgi istedikleri bizlere iletiliyor. Kesinlikle bize müracaat etmeleri ya da etmemeleri kendilerinin bir hak kaybına sebep olmamaktadır. Hak sahibi işlemleri, depremzedelere verilecek olan, afetzedelere verilecek olan tüm e, devletimizin imkanları bakidir. Onu Sayın Cumhurbaşkanımız, İçişleri Bakanımız ve bütün resmi kanallarla açıklanmıştır. Cumhurbaşkanı Yardımcımızın her akşamki değerlendirmesi bunlar ortaya konulmaktadır. Lütfen e, bizlerden gelecek resmi açıklamalar dışındaki açıklamalara itibar edilmesin. Hiçbir şekilde biz vatandaşlarımızın hiçbir yerde mağdur olmalarını istemiyoruz. E, ve bununla ilgili olarak da sistem kurulmuş ve e, bu kapasitemizi de barınma kapasitesini de artırarak devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum.